Çekecek mi?
Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün annemle babam nar eşkisi yapıyor. İnşallah hem yapım aşamalarını hem de nar eşkisinin nasıl yapıldığını birlikte anlatacaklar. Şu anda narlarımızı kesiyorlar, hazırlıyorlar. İnşallah narın da nasıl yapıldığını, eşkinin nasıl oluştuğunu şimdi kendileri bizlere anlatacaklar.
Anlat bakalım, anlat.
Narı keseceksin. Değneğine çırpacaksın. Ondan sonra ayağına aşağı katacaksın, çiğneyeceksin. Kazana katacaksın. Süzüp katacaksın. Kaynadırka koyuldu muydu, o da öyle olur narın eşkisi. Eşki öyle kaynatılır.
Ne kadar süre kaynaması gerekiyor?
Onu bilemem, ya 2 saatte kaynatırsın ya 3 saatte kaynatırsın. Onu bilemem.
O geç, geç kaynar.
Onlar geç kaynarlar. Yani nar eziyeti çok olur.
Aslında bu narın kendinden şifalı arkadaşlar bu kabuğu. Kan yapıcı özelliği var. Ondan sonra idrar için çayını içtiğin zaman idrara faydalı. Sonra yara merhemlerinin içine karıştırdığımız zaman kurusunu çok faydalı. Aslında narın kendisinden daha şifalı kabuğu. Bunu maalesef atıyoruz faydalı değil diye de. Kansere karşı çok faydalı nar kabuğu. Narın kendisinin de şifaları var ama kabuğu daha şifalı. Yani bir su falan karıştırmıyoruz değil mi? Narın sadece suyunu böyle çırpıyoruz.
Yok. Laylonun üstüne keseye katar, laylonun üstünde de çiğneriz. Ondan sonra kazana süzeriz. Kaynada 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 koyuldu muydu indiririz. Öyle kaynar ya, şey, nar eşkisi.
Ayağım belli çürümüş herhalde ya. Allah.
Yani bu narı böyle şekilde hazırlıyoruz. Bu şekilde ayıklıyoruz kabuğundan. Sonra çırpıyoruz bu şekilde değnekle arkasından vurarak. Çırptıktan sonra bir naylonun içine çuvalın içine mi katıyoruz?
Şu altına bir laylon sereriz. Bir de çuvalın içine bunu azar azar katar çiğneriz. Suyunu da süzeriz, kazana dökeriz, kaynar. İleğinde kaynatırsan da, kazanda kaynatırsan da kaynatırsın.
Tamam. Bunun suyunu da ayıkladıktan sonra bir iki saatte falan hemen hemen kaynıyor yani.
He, onun altını 2 saat mi olur, 3 saat mi olur onu o koyuluyor.
2 saat mi?
Sade kaynayacağını gayrı bilemiyorum.
Babam buradan kesiyor arkadaşlar. Bunu ayırıyor. İkiye bölüyor. Annem de işte bunu narımızı bu şekilde doğal kendi ürettiğimiz narımızı da bu şekilde kesiyorlar. Ortasından yarıyorlar. Sonra da arkasından çırpıp çiğniyorlar. Ondan sonra da inşallah kaynama sürecinden sonra da ne oluyor? Ekşimiz oluyor. Doğal bir şekilde gördüğümüz kadarıyla inşallah güzel bir şey olacak. Şimdi ön bilgi olarak bir paylaşım yapalım dedik. İnşallah kaynatırken de nar eşkisinin kaynama şeklinde inşallah güzel bir şekilde çekeceğiz değerli dostlar. Şimdilik videomuz burada son buluyor. Son olarak ne demeyi düşünüyorsunuz?
Ne düşünecek kızım işte kaynatması? Biraz sürersen geri kaynatırsın. Şişelere katarsın.
Ne
Ne diyeceğiz? İşte böyle olur bu.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.
olsunlar.
Tamam. Burada arkadaşlar bu arada babamın yapmış olduğu keklik kafesleri de var. Bu arada kendisinin de böyle bir
Ben de de bugün.
meraklılar içinde duyurulur. Böyle güzel bir çalışması var. Burada kaç tane kendi el emeği, kendi ürünü, kendi şeyi yapmış olduğu keklik kafesleri de burada. Bu vesileyle bunları da tanıtmış olalım.
Onu göster, onu.
Hı?
Onu göster.
Önü de böyle arkadaşlar. Önü.
Oradan keklik oradan yer yemini.
Onu
Keklik buradan mı giriyor baba? Nereden giriyor keklik?
Kapağı.
Kapısı nerede?
Neyse ne yanında orada şey daha hadi öte yanda.
Bir açıversin abi. Nasıl?
Şunu çekeceğim. Şunu birini. Şu çekilecek. Bu çekilecek. Amına koyayım. Gelmiş de. Kapı bura.
Ha arkadaşlar kekliğimiz buraya girecek. Buradan da bu şekilde hayatını idame edecek. Yani bu öyle süs amaçlı yapılmış bir keklik kafesi. Yani içinde hayvan barınmıyor arkadaşlar. Yani normalde bu şekilde yemini falan da verebilirsiniz.
Oradan da yemini yerdi. O da
Yani normal kuşlar için de yapmak isterseniz de bu şekilde var. Bu şekilde bir kafesimiz de böyle arkadaşlar.
yem kuşları.
Daha birçok var. Sipariş vermek isteyen olursa da ben YouTube kanalımızdan bizlere ulaşabilirler değerli arkadaşlar. Daha birçok çalışmamız var ama şimdilik bu kadar yeterli diyorum. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.
Şimdi görün.
Ne hoş ben boş. Ne var çirkinim.
Ne çirkin.
Baba.
Hı?
Kendimi çift çirkin sözü. Bak.
Büyük olursa çeksen
Hı. Hadi bakalım hayırlı olsun. Bakın bizim adetlerimizi görün, öğrenin. Belki lazım olur, biz ölürüz, sizlere geri olur. Belki lazım olup kaynatacı olursunuz, belki öğrenirsiniz. Narınız olursa.
yeter ya boş.
Yeter. Hadi bakalım.
Evet değerli arkadaşlar, artık eşkimizin son haline geldik. Çiğnedik, çırptık, kaynattık. Artık son aşamasına geldik. Allah izin verirse eşkimiz de hazır. Yaklaşık bir 3-4 saattir kaynadı. Artık eşkimizin tadına bakabiliriz. Şimdi annem tekrardan bize bu eşkinin oluşumunu anlatsın.
Kaynaya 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 işte bu hala gelecek. Ondan gayrı indirilecek.
Evet.
İşte bu böyle olur. Hı hı. Hı hı. İşte
Nasıl olduğunu nasıl anlayacağız bu ekşinin?
sağına bulaştı mıydı? Olur olur.
Evet.
Sağına bulaştı.
Tamam.
Hı.
Aynı pekmez gibi olduğu gibi rengi de kırmızılaşıyor.
Hı.
Evet arkadaşlar, eşkimiz de böyle bu şekilde yapmış olduk.
Yeter miydi bu bari?
Birlikte yapmış olduk inşallah. Eşkimizin de son halini gördünüz. Doğal haliyle, doğal bir şekilde yapımı da böyleydi. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.
Hı. Bunu tane edeceğim ben.